Hadi bir açma germe yapın şimdi.
Açma germe.
Hadi bakalım.
Bu sefer senin ismin neydi kanka?
Doğan sen
Arda, sen yaptırıyorsun açma germe. Evet, sen de komut. Nasıl yaptırıyorsan yaptır. Evet. Antrenman bitiyor hadi.
Harbiden güçlü lan bu. <laughs> Doğan ne yapsın lan? Bu harbiden güçlü her şey. <laughs> Tamam.
Ayakta.
Tamam dur dur.
Herkes hadi kalk.
Saymıyorum lan bunu. Konuşurken de aldı hoca. La konuşurken de aldı la.
Hadi. Açma germe.
Harbiden güçlü ha.
Geçti hocam.
Konuşurken de aldı. Bunu saymıyorum ha. Bak. Habersiz aldı. Tuş. Dört puan tuş. Bir daha. Hadi bakalım. Ay ya. Kime puan lan?
Arkasına geç, arkasına.
Kimse yapan.
Bak şu ha, dur bak dur her zaman adam bayıldı markaya geçiyorsun.
Şu an Muhammed Yapan.
Allah aşağı.
Ay.
Muhittin Hoca, ben bir karşı tarafa geçip de geleyim olur mu?
Ayağını tut indir. Heh.
Ay ulan be ulan be.
Seyredin bir onlara. Beş olmadan.
Ya. Ya bak şimdi de Muhammed konuştururken yaptı bak. La oğlum hep benim aleyhime mi çalışıyorsunuz lan?
Bravo Muhammed.
O sayılmaz.
Aferin. Al Alkışla Muhammed'i.
Arkadaşlar.
İkisini de saymam. Ben saymam ya. Birisinde ben konuşurken birisinde sen beni konuş.
Yendi hocam Muhammed.
Vallahi.
Tam pu puan alacağım konuşturdun beni ya.
E hocam maçta da öyle olmuyor ki.
Son. Son.
Bir tane sen karışma.
Evet son Muhammed, hadi ilk çıkalım onu.
Son.
Bir daha.
Son hadi.
Ben hakem hocam o zaman bu sefer.
Ya bak tarafımızı hakem yaparsan karışma.
Yok, taraflı hocam.
Tamam.
Başla.
Ay!
Evet.
<laughs> Muhammed Derine gibi.
Sen hep ayağı da alıyor.
Evet Muhammed. Kafa çık. Evet. Evet.
Ah!
iki, dört, dört.
Ay!
Tuşla Muhammed. Tuşla.
Ulan be yeter lan. Yapmıyorum lan bir daha.
Alkış.
Yapmıyorum lan.
Hiç kimse alkışlamadı.
Kaldır elini.
Şampiyon. Şampiyon.
Şampiyon ilan edildi. Kaldır elini gidelim lan.
Evet. Şampiyon.
Kaldır.
Şampiyon. Muhammed Uzun.
Kaymıyorum lan.
Evet. Şampiyon.
Ben kabul etmiyorum arkadaşlar.
Muhammed Uzun.